Teşekkür ederiz. Hollanda'yı dört iki yendik. Bu ciddi bir başarı. Çok genç bir kadroyla çıktı hı hı. Hollanda karşımıza ve potansiyelli ve onlardan çok önemli şeyler bekleniyor. İyi bir jenerasyonları var. Hı hı. Orada mesela Türk milli takımının atletik kapasitesinin, kondisyonunun oldukça iyi olduğunu gördük. Bir on beş yirmi dakika sendelesek bile ayağa kalkmayı başardık. Son on dakikada çok kolay geçmedi. Hı hı. Ama genelde geçmişten günümüze bakıldığında özellikle takım sporlarında çok rahat gözlemleyebileceğimiz bir şey var. Türk takımları belki oyun zekası olarak, belki sistem olarak, belki çaba olarak bir noktaya gelebiliyor. Teknik olarak birçok ülkeden daha iyi seviyede ol, gibi duruyor. Özellikle o İskandinav ülkelerinden falan. Ama artık özellikle kıta Avrupa'sında ki Amerika, Kuzey Amerika bu konuda çok daha baskın, mükemmel atletler var.
Evet.
Gerçekten böyle Iron Man kıvamında on bir tane adamla oynuyor Amerikan milli takımı. Yani kesin olan bir şey var. Eğer futbol sadece fizik ve kondisyon olsa muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri milli takımı bayağı Dünya Kupası'nı alır, kazanır, köşeye koyar.
Kesinlikle.
Doğru. Burada bizim takım sporlarında yapmamız gereken, yapmakta eksik kaldığımız noktalar var mı? Nedir?
Var. Ee, şimdi atletik performans açısından bedene baktığımızda, yani Batı ülkelerinin özellikle buna kesin yönelmesinin sebebi net cevap veren bir alan. Yani fizyolojik yükleme yaptığınızda, kasları geliştirdiğinizde, atletik olarak daha iyi bir noktaya getirdiğinizde becerileri, becerilerini daha iyi kullanmasını sağlıyoruz. Burası kesin, o yüzden herkes buraya yatırım yapıyor. Ama teknik taktik anlamda bu işte takımın on bir kişi oluşu, birbiriyle uyumu, pozisyonlanması vesaire, bunlar ayrı bir beyin takımının çalışması ve takıma öğretmesi gereken şeyler.
Parantez açacağım. Anonim bir şey vardır. Aysu sen de doğrulacaksındır bunu. Türkiye'den işte lejyoner dediğimiz yurt dışına giden futbolcuların neredeyse hepsinde ilk röportajlarında şöyle bir şey vardır. Biz böyle bir antrenmanı hiç daha önce görmemiştik.
Hiç yapmadık, hiç görmedik.
Evet.
Çok klasiktir bu arada.
Aynen öyle.
Özellikle Premier Lig'e falan gidiyorsan. Ya burada kaynak var, çok ciddi paralar harcanıyor. Hatta yurt dışından kondisyonerler, ekipler getiriliyor.
Ben de şunu merak ediyorum.
Ne eksik?
Acaba hani bizden mi saklıyorlar tekniklerini? Biz niye yapamıyoruz?
Değil mi? Çok acayip bir konu aslında bu.
Evet.
Yani niye bizim futbolcular daha önce bu antrenmanları görmüyorlar?
Çünkü bilimsel altyapı açısından kulüpler bu alana yatırım yapmış değiller. Orada bir bilim ekibi oyunun içeriğinde e, her pozisyondaki sporcuların hangi hareketlerini çok sık tekrar ettiğini patern olarak inceliyorlar ve antrenmana bunu simüle ediyorlar. Yani oraya çıkmış bir kanat oyuncusu defalarca aynı pozisyonu antrenmanda yaşamış olarak çıkıyor.
Hı hı.
Oraya çıktığında tekrar düşünmek, tekrar pozisyon almak gibi dertleri olmuyor. Bu yüzden de çok daha seri, akıcı ve bir ortak akla hizmet edermiş gibi oynuyorlar. Bu yüzden de teknik taktik olarak bizden çok daha üstün görünüyorlar. Ben şöyle düşünüyorum, elli altmış yıldır spor bilimsel açısından, e, açıdan, antrenman bilimleri açısından spor kulüpleri kendilerine pek bir şey katmadılar. Sinir bilimsel e, destek hiç almadılar. Yani bu sporcular sonuçta insan. Bunu nasıl daha hızlı öğrenirler, pozisyonlarında kendilerini nasıl geliştirirler, orta açmayı bilmeyen beklerimiz, kanat oyuncularımız kariyerleri boyunca orta açamadılar vesaire.
Bunların hepsi teknik taktik eksiklikler ve sinir bilimsel olarak bir başka ekibin takımı tek bir beynin bir parçası gibi, parçaları gibi yönetememesinden kaynaklanıyor. Onun dışında atletik olarak yatırım yapıyoruz. Çok da zorluyoruz. O yüzden çok sakatlanıyoruz. Burayı ayrı açmak isterim.
Yok ya, katılıyorum. Şimdi şey, bir takımın psikoloğunun olması bile böyle bir lüks olarak görülüyordu. Yani hatta övgü meselesi. Vay işte milli takım
Görüyor
Psikoloğu var.
psikologla çalışıyor falan.
musunuz? Bizim
Görüyor musunuz?
Evet, evet.
Bak inanılmazız yani.
neyimiz var? Biz ne bulduk?
Mesela
<laughs>
Evet.
bilimselliğin tek temeli bu gibi. Yok, çok katılıyorum. Sağ olun.